Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Edgar geldi. Şimdi alacağız. Ve almadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz ve basıyorum. Bastım ve Edgar geliyor. Arkadaşlar Edgar şu an karşınızda. Ya ben çok mutluyum şu an. Arkadaşlar Edgar'ı çıkartıyoruz. Seçtik. Bayağı güzel. Şimdi ben hesaplaşma şeyi diyebiliyorum.
Ne yapacağız? Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, şimdi Edgar'la giriyoruz. Arkadaşlar sesler olabilir. Kardeşim yanıma gelip bir şey dedi. O yüzden evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ama kimse giremedi ki o. Arkadaşlar oyuna kimse giremedi. Tabii. Oyuna kimse giremiyordu ya. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar videoyu burada durduruyorum. Biz tek... Evet arkadaşlar oyuna girdim. Şimdi açılıyor. Yeniden. Ve Edgar da var. Ama oynayamıyoruz arkadaşlar. 31 brawler var bizde. Bakın kardan adam tik var. Bunu da deneyebiliriz. De arkadaşlar neden kimse yok? Ben Edgar'ı size ilk önce bir deneme mağarasında mı göstersem? Evet. Denemede bir göstereyim. Arkadaşlar Edgar şöyle bir şey. Bakın menzili bu kadar kısa. Ama bakın çok güçlü. Bakın şimdi arkadaşlar. Hoppa böyle yapıyor. Bakın vuramıyor bile. Ama yakın dövüşçü bayağı güçlü. Bakın böyle 1, 2, 3.
Annem de
Bakın şöyle bayağı güçlü. Arkadaşlar bastığınız an alırsınız, söyleyeyim. Bastığınız an alırsınız. Yani hiç emin misin falan yok. Çok güzel bir karakter olmuş zaten. Önceki sezonu fulllemişiz. Arkadaşlar çok güzeldi. Sizinle oynamak istiyorum ama kimse oyuna girememiş ki. Bakın. Bakın oyuncu aranıyor diyor ya. Arkadaşlar videomuz burada bitsin. Edgar'ı alıp size gösterdim. Herkese bye.